Merhaba, TYT Biyotik Biyoloji Kampı'nın 20. günü ders saati ile karşınızdayım. Başlayalım. Ekosistem ekolojisi ve güncel çevre sorunları konumuz bu. Güncel çevre sorunları ve insan birinci kısımda bu olacaktır. Ekosistemin yapısını bozan kimyasal maddelerin ve kirleticilerin yoğunluğunun artarak ekolojik dengenin bozulmasına biz çevre kirliliği adını veriyoruz. Yani kirletici maddeler belli bir değeri, belli bir eşik değeri aştığında ne oluyor peki? Çevre kirliliği ortaya çıkıyor. Çevre kirliliği başlığı altında birkaç tanesini alacağız. Bunlardan biri hava kirliliği. Yaşam için gerekli olan havada yaklaşık olarak %78 oranında azot, %21 oranında oksijen, %1 oranında da argon, karbondioksit, su buharı ve diğer gazlar bulunmaktadır bildiğimiz gibi. Ama en fazla oranda azot olduğunu, daha sonra oksijenin geldiğini lütfen unutmayın. Atmosferdeki gazların ve kirleticilerin belirli ölçülerin üzerinde çıkmasına biz hava kirliliği adını veriyoruz. Yani bu değeri aştığında diğer gazların oranı, mesela ne olabilir? Karbondioksit gibi, ne bileyim işte argon gibi gazlar artmaya başladığında ne oluyor peki? Hava kirliliği dediğimiz durum ortaya çıkıyor. Peki kirliliğe sebep olan hangi maddeler var? Kükürt dioksit mesela, karbondioksit gibi, ozon yani O3 gibi, azot dioksit gibi gazların ve kimyasalların normal değerlerin üzerine çıkması hava kirliliği dediğimiz anormal duruma yol açar. Volkan patlamaları, orman yangınları ve toz fırtınaları doğal kaynaklı kirleticiler olarak adlandırılır. Şurada dikkat ediniz arkadaşlar, insan kaynaklı mı yoksa doğal kaynaklı mı? Mesela neler doğal kaynaklı gördüğünüz gibi volkanik patlamalar, mesela orman yangınları ve toz fırtınaları doğal kaynaklı kirleticiler olarak adlandırılır. Ama diğer taraftan fabrikalar, termik santraller, petrol rafinerleri, motorlu taşıtlar ise insan kaynaklı kirleticiler arasında yer alan faktörler olarak düşünülebilir. Hava kirliliği iklimi, doğayı, ekolojik dengeyi ve insan sağlığını bozduğu gibi sera etkisinin artması, ozon tabakasının incelmesi gibi küresel çevre sorunlarına da neden olabilmektedir. Yani hava kirliliğinin neden olduğu faktörler arasında bu saymış olduğum durumları gösterebiliriz. Hava kirliliği başta solunum yolu hastalıkları olmak üzere birçok hastalığı da beraberinde getiren bir önemli arkadaşlar anormal durumdur. Bilinmesi gerekir. Peki sera etkisi dediğimiz hadise nedir? Az önce geçti. Mesela hava kirliliğinin sera etkisine neden olduğunu söyledik.
Atmosfer yeryüzünü ısıtır ve belirli bir sıcaklık aralığında kalmasını sağlar. Değil mi? Bildiğimiz bir şey bu. Gezegenimize çarpan güneş ışınlarının birçoğu uzaya geri yansıtılır. Dünyaya yayılan kızılötesi ışınların çoğu atmosferdeki gazlar tarafından tutularak atmosferin ısınmasını sağlar. Bu olması gereken bir durumdur. Yoksa yaşam söz konusu olmaz zaten. Enerjinin atmosferdeki sera gazlarının etkisiyle tutulmasına biz sera etkisi adını veriyoruz. Yani bu iyi bir şey aslında. Ancak özel bir durum var. Nedir o? Atmosferde karbondioksit gibi, karbon monoksit gibi, CFC gibi, kloroflorokarbon adını verdiğimiz arkadaşlar maddelerin, su buharının, metan gazının, ozon gibi gazların fazla birikmesi sera etkisini arttırarak yeryüzündeki ortalama sıcaklığın da artmasına yol açar. İşte biz buna ne ad veriyoruz arkadaşlar? Küresel ısınma adını veriyoruz. Yani mevzu şu. Mesela yandaki şekle odaklanalım. Güneşten gördüğünüz gibi ışınlar geliyor. Geliyor, yer küredeki objelere çarpıyor ve uzayın derinliklerine doğru geri yansıyor. Normalde durum böyle. Ve bu atmosferde doğal seviyede bulunan gazlar bu ışınların bir kısmını tutarak kürenin sıcaklığını ayarlıyor. Bu da normal bir şey. Ancak bazı gazların aşırı artması, metan gibi, karbondioksit gibi, su buharı gibi ya da CFC, kloroflorokarbon gibi dolayısıyla maddelerin aşırı artış göstermesi bu uzayın derinliklerine doğru yansıyacak olan ışınların büyük bir kısmını tutuyor. Peki tuttuğunda ne oluyor? Bu sefer atmosfer sıcaklığı normalin üstüne çıkmaya başlıyor. İşte sera etkisi beraberinde aşırı derecede arttığında neyi meydana getiriyor? Küresel ısınma adını verdiğimiz durumu getiriyor. Peki küresel ısınma sonucunda ortaya çıkması beklenebilen durumlar nelerdir? 1. Bazı canlıların yaşamı ve üreme döngülerini olumsuz etkilemesi. Çünkü biliyorsunuz canlılar belli sıcaklık aralıklarında yaşar. Ama sıcaklık arttığı takdirde ne olacaktır? Bazı canlıların üreme döngüsü, yaşam döngüsü bozulacaktır. Belki de pek çok canlının ölmesine, neslinin tükenmesine sebep olacaktır. Kutuplardaki buzulların erimesi sonucu deniz seviyesinin yükselmesi. Diyebilirsin ki yükselsin, ne olacak ki? Yükseldiği takdirde ne olur peki? Okyanus suları ısınır ve daha asidik bir hal almaya başlar. Ayrıca verimli topraklar ve kentler belki büyük oranda su altında kalmış olacaktır. Bu da olumsuz bir durum. Sel gibi, kuraklık gibi, çölleşme gibi durumlar artar, tarım alanları azalmaya başlar. Zamanla habitatlar ve canlı türleri yok olmaya başlar. İşte küresel ısınma sonucunda olası, ortaya çıkması beklenen durumlar bunlardır.
Mesela şöyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Küresel ısınma sonucunda 1, 2, 3, 4 ya da A, B, C, D, E durumlarından hangilerinin görülmesi beklenebilir ya da beklenmez şeklinde bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Onun için bu sera etkisi denen hadiseyi ve bunun sonucunda ortaya çıkması beklenen küresel ısınma durumunu lütfen çok iyi biliniz arkadaşlar. Peki asit yağmuru nedir? Çünkü hava kirliliği arttığında ne oluyor? Asit yağmurları da ortaya çıkabiliyor. Atmosferdeki SO2, yani nedir bu? Kükürt dioksit gibi, azot dioksit gibi kirleticiler su buharıyla birleşerek asitli bileşikler, yani kim gibi? Nitrik asit gibi, kim gibi? Sülfürik asit gibi maddeleri oluşturabiliyor. Yani havada kirlilik artınca havadaki su buharıyla birleşen bu kimyasallar, bu kirleticiler asit yağmurlarını oluşturuyor. Ne gibi? Nitrik asit ve sülfürik asit gibi. Asitli bileşiklerin yeryüzüne yağış şeklinde düşmesine işte biz asit yağmuru adını veriyoruz. Hava kirliliğinin neden olduğu asit yağmurları astım gibi, solunum yolu enfeksiyonları gibi, akciğer kanseri gibi çeşitli hastalıklara yol açabilir. İnsan sağlığını ve yaşam kalitesini olumsuz yönde etkiler. Bir tek bu değil arkadaşlar. Asit yağmurları pek çok böyle narin diyebileceğimiz bitkilerin yapraklarının zarar görmesine, aynı zamanda tarihi eserlerimizin de tahrip olmasına sebep olabilen durumlar arasında gösterilebilir. Bakın şekilde de görüyorsunuz. Mesela fabrika bacalarından çıkan mesela azot dioksit gibi, kükürt dioksit gibi maddeler havadaki su buharı ile birleştiği zaman neyi meydana getiriyor? Nitrik asit ve sülfürik asit gibi asitleri oluşturuyor. Bunlar da yağışlarla beraber ne yapıyor? Yer küreye iniyor. Bir tek bu değil. Aynı zamanda toprağın pH'sını değiştiriyor. Toprağın pH'sı bozulduğunda ne olacak peki? O bölgeye uyum sağlamış olan, belki o bölgenin endemik türleri, nadir bulunan türleri de etkisiz hale gelecek, nesilleri tükenme durumuyla karşı karşıya kalmış olacaklardır. Bir diğer kirlilik su kirliliği. Endüstriyel ve evsel atıklarda bulunan kimyasalların ve kirleticilerin yeraltı ve yerüstü sularında normal değerin üzerine çıkarak suyun fiziksel, kimyasal ve biyolojik yapısını bozmasına biz su kirliliği adını veriyoruz. Özellikle akarsuların durgun olan bölgelerinde ve sığ göllerde tarımda yapılan yanlış gübreleme uygulamalarından, kanalizasyondan ve deterjanlardan gelen azotlu ve fosforlu bileşiklerin birikmesi ötrofikasyon adını verdiğimiz arkadaşlar su kirliliğine neden olabiliyor. Şimdi çok önemli bir noktadayız arkadaşlar. Su kirliliğinin en belirgin biçimde sebep olduğu durumlardan biri ötrofikasyon.
Ötrofikasyon sürecinde meydana gelen olaylar sırasıyla şöyledir. Nedir bunlar bakalım bir. Suya karışan azotlu ve fosforlu bileşikler suda yaşayan fitoplankton, bitkisel plankton ve algler için gübreleme etkisi oluşturarak aşırı çoğalmalarına neden olur. Ne oluyor? Yani siz evsel atıkları suya bıraktığınız zaman suda bir gübreleme etkisi meydana getiriyor. Sonra ne oluyor peki? Fitoplankton ve algler aşırı derecede çoğalmaya başlıyor. Diyebilirsiniz ki çoğalsın. Peki çoğalma neyi getiriyor? Biz buna alg patlaması adını veriyoruz. Alglerin su yüzeyini kaplamasıyla suyun gaz ve ışık geçirgenliği azalmaya başlıyor. Yani algler tamamıyla suyun yüzeyini kapattığında güneşten gelen ışınların suyun derinlere doğru inmesini engelliyor. Bu durumda suda yaşayan pek çok canlının ölmesine neden oluyor. Neden peki arkadaşlar? Çünkü derinlerde yaşayan, göletlerin derinlerinde yaşayan bitkiler ışık alamadığında fotosentez yapamıyor. Fotosentez yapamayınca oksijen üretemiyor. Oksijen üretemeyince su oksijensiz kalıyor ve burada yaşayan ve oksijenli solunum yapan balıklar başta olmak üzere diğer pek çok hayvanın ölmesine sebep oluyor. Ölüm oranı arttıkça ayrıştırıcı canlılar çoğalarak sudaki az oksijeni hızlı bir şekilde tüketmeye başlıyor. Yani ötrofikasyon sürecinde göllerde bulunan oksijen oranı düşmeye başlıyor. Ha, aklınıza şu gelebilir. Hocam suyun yüzeyi alglerle kaplandı. Bunlar da fotosentez yapıyor. İyi de yüzeyde fotosentez sonucu açığa çıkan oksijen atmosfere verildiği için gölün derinlerine doğru inmiyor. Yani göletlerdeki, akarsulardaki, durgun sulardaki oksijenin asıl kaynağı göletlerin dip kısımlarında, alt kesimlerinde bulunan bitkilerin yapmış olduğu fotosentezdir arkadaşlar. Sudaki balıklar dahil çoğu omurgalı ve omurgasız hayvan ölümlerinin oranı da artmaya başlar ötrofikasyon sürecinde. Ölüm oranlarının daha da çok artması ayrıştırıcı canlıların faaliyetlerinin artmasına ve suda çürüme ve kokuşmanın daha da artmasına neden olur. İşte bu süreç bir bütün halinde ne olarak adlandırılıyor? Ötrofikasyon olarak adlandırılır arkadaşlar. Burada iki tip soruyla karşılaşabilirsiniz. Bir, ötrofikasyon şu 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 hangilerine neden olabilir şeklinde. İkincisi de ötrofikasyon sürecinde meydana gelen olayları karışık verir. Bunların meydana gelme sırası sorgulanabilir. Yani önce gübreleme etkisi ortaya çıkıyor. Evsel atıkların, fabrika atıklarının göletlere akmasına bağlı olarak. Sonra algler hızlı bir şekilde çoğalmaya başlıyor. Alg patlaması oluyor. Yüzey tamamen kaplanıyor. Işık geçirgenliği azalıyor. Göletin alt katmanlarında bulunan bitkiler ölmeye başlıyor. Ölünce fotosentez olmuyor. Olmayınca oksijen azalıyor.
Azalınca ne oluyor? Hayvanlar ölüyor. Saprofit faaliyetinin artmasına bağlı olarak da kokuşma baş gösteriyor. Sırasıyla meydana gelen olaylar da bu şekilde arkadaşlar. Bir diğeri toprak kirliliği. Peki nedir bu? İnsan faaliyetleri sonucunda toprağın fiziksel, kimyasal ve biyolojik yapısının bozulmasına biz toprak kirliliği adını veriyoruz. Doğada az bulunan ve çevrimi çok yavaş olan cıva gibi kurşun ve kadmiyum gibi ağır metaller ile radyoaktif maddelerin kullanıldıktan sonra atıklarının doğada birikmesi, tarımda yapılan yanlış gübreleme toprak kirliliğinin nedenleri arasında gösterilebilir. Yani düşünsenize mesela bilinçsiz olan çiftçiler ben daha iyi bir verim alacağım diye toprağı sürekli gübrelediklerinde ne oluyor peki? Gübreleme sonucunda toprağın kimyasal yapısı bozuluyor. İşte bu toprak kirliliği. Bu kimyasallar besin ağları yoluyla üreticiden son tüketicilere doğru aktarılarak dokularda birikim gösterir. İşte buna biz biyolojik birikim adını veriyoruz. Hatırladınız değil mi? Hani bu besin piramidi, piramidin tabanından tavanına doğru gidildikçe biyolojik birikim ne yapıyordu? Artış gösteriyordu. İşte arkadaşlar bu artışın sonucu olarak neredeyse piramidin en zirvede bulunan arkadaşlar, tavanında bulunan insanoğlunda bu biyolojik birikim sonucu pek çok hastalıkta baş göstermiş oluyor. Bu kimyasalların toprağa karışması tarım arazilerinin verimliliğini de ne yapıyor? Azaltmış oluyor. Tarım arazilerinin verimliliğini azaltan bir diğer olay da akarsuların ve rüzgarların etkisiyle toprağın verimli üst kısmının aşınıp başka yerlere taşınması. Buna da biz erozyon adını veriyoruz. Yani erozyonda ne oluyor? Toprak doğal olarak kaymaya başlıyor. Yüzey gidince verimli bölge gidiyor. Siz artık o bölgede bir tarım yapamadığınız gibi doğal koşullarda yetişmesi gereken bitkiler de bu bölgede artık yetişmemiş oluyor. Erozyon bir zamanlar verimli olan ve pek çok canlı türüne ev sahipliği yapan habitatların yani adreslerin bozulmasına, çölleşmeye, biyolojik çeşitliliğin azalmasına ve ekonomik sorunlara neden olabilecek durumlar arasında gösterilebilir arkadaşlar. Onun için topraklarımızda ormanların, ağaçların, bitkilerin bulunması erozyonu azaltan faktörler arasındadır. Erozyon dolayısıyla bu bitkilerin varlığına bağlı olarak gerçekleşemiyor. Ama kel olan topraklarda, bitkisiz topraklarda aşınma dediğimiz dolayısıyla toprak kaymaları vesaire daha fazla oluyor. Bu durumda beraberinde çölleşme gibi durumların ortaya çıkmasına sebep olabiliyor arkadaşlar. Evet, bir diğer durum çevre sorunlarının ortaya çıkması da insanın rolü. Yani toprak kirliliği, hava kirliliği, su kirliliği gibi faktörlerin ortaya çıkması da insan ne kadar bunda etkili oluyor? İnsan kaynaklı değişiklikler sonucu ekosistemlerin gördüğü zarar ve kendini yenilemek için gerekli şartlar değişik yöntemlerle hesaplanabiliyor.
Bu hesaplamalardan çıkan veriler ekolojik dengenin korunması için gelecekte nasıl bir yol izlenmesi gerektiği hakkında bize önemli bilgiler sunabiliyor. Peki nedir bunlar arkadaşlar? Ekolojik ayak izi, su ayak izi, karbon ayak izini hesapladığımızda, bildiğimizde doğayı ne kadar önemli ölçüde kullandığımız, ne kadar tahrip ettiğimiz sonucuna varabiliyoruz arkadaşlar. Peki nedir ekolojik ayak izi? Bir kişi ya da topluluk için kullanılan kaynakların üretilmesi ve oluşan atığın giderilmesi için gereken coğrafik alana biz ekolojik ayak izi adını veriyoruz. Yani bir başka ifadeyle arkadaşlar ekolojik ayak izi şudur. Bir insanın bulunduğu doğaya olan maliyeti onun ekolojik ayak izini belirliyor. Hatta daha güncel bir örnek vereyim, daha net anlaşılacaktır bu. Mesela sizin ailenize bir maliyetiniz var değil mi? Örneğin okula gitmek için paraya ihtiyaç var. Ne bileyim işte giysiye ihtiyaç var. Kitap alacaksınız, defter alacaksınız, kalem alacaksınız. Sizin lüks tüketiminiz arttıkça ailenize olan maliyetinizde ne oluyor? Artıyor. Aynen ekolojik ayak izini bunun gibi düşünün. İnsanın lüks tüketimi arttıkça doğaya olan maliyeti de artış gösteriyor. İşte biz buna ekolojik ayak izi diyoruz arkadaşlar. Bir coğrafik bölgenin yenilenebilir doğal kaynakları üretme gücüne biyolojik kapasite deniyor. Doğal kaynaklarımızı yenileme gücü. Bunun nesi oluyor işte? Biyolojik kapasitesi deniyor buna. Bir yerin biyolojik kapasitesi ekolojik ayak izine göre yüksek ise o bölgenin ekolojik olarak kendini yenileme kapasitesi de yüksektir. Bu da çok iyi bir şeydir. O zaman doğayı tahrip etmekten vazgeçmemiz gerekir arkadaşlar. Örneğin su kaynaklarını bilinçli kullanmamız gerekir. Mesela işe gideceksiniz ya da okula gideceksiniz. Bireysel araç kullanma yerine toplu taşıma araçlarını kullanmamız gerekir. Mesela diyelim evinizde bir tişörtünüz var. 2-3 tane olduğunu farz edelim. Ne bileyim işte moda gereği bunun sayısını arttırmamız bizim ekolojik ayak izimizi ne yapıyor? Büyütüyor. O zaman doğanın kendini yenilemesine imkan tanımamız gerekiyor. Yani biyolojik kapasiteyi arttırmamız gerekiyor. Eğer biyolojik kapasite ekolojik ayak izinin çok üzerinde ise bu bölge arkadaşlar yaşanabilir bir bölgedir anlamına gelir. Evet, bir diğer arkadaşlar su ayak izi. Nedir peki? Aynen ekolojik ayak izinde olduğu gibi. Mesela birey ve topluluk. Örneğin bir tişört giyiyorsunuz. O tişörtün üretilmesi için arkadaşlar suya ihtiyaç var, öyle değil mi? Yani o sırada çalışan işçinin içmiş olduğu su dahil olmak üzere o tişörtün üretilmesi için örneğin pamuğa ihtiyaç var. O pamuğun yetiştirdiği bir tarlaya ihtiyaç var.
Ve bu tarlada pamuğun yetişmesi için gerekli olan su sizin su ayak izinize ekleniyor. Örneğin sabahtan akşama kadar diyelim ki 2 defa duş alıyorsunuz, örnek veriyorum. Peki bu duş alma sırasında bu 2 defa almış olduğunuz su ne oluyor? Atık su olarak toprağa karışıyor ya da göletlerde birikiyor. İşte arkadaşlar bu su ayak izi. Yani sizin doğaya olan maliyetiniz ama ne yönüyle? Su yönüyle. Buna biz su ayak izi adını veriyoruz. Bir diğeri karbon ayak izi. Peki bu nedir? Kurum veya bireylerin ulaşım, ısınma, elektrik tüketimi gibi tüm yaşamsal faaliyetlerinde atmosfere verilen toplam karbondioksit ve diğer sera gazlarının salınım miktarına biz karbon ayak izi adını veriyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar biz karbon döngüsü konusunda yanma sonucunda atmosfere ne verildiğini söyledik, karbondioksit alındığını. İşte siz yaşarken sizin yaşam sürecinizde kullanmış olduğunuz aletler, bütün bunlar sizin karbon ayak izinizi arttırıyor. Mesela araç kullanıyorsun, bireysel araç kullanıyorsanız siz bir kişi için arabanın bir motoru çalışıyor ve yanma meydana geliyor. Egzozdan çıkan karbondioksit atmosfere salınıyor. Bu sizin karbon ayak izinizi arttırıyor. Örneğin tişörtten örnek verdim. Yine onun üzerinden gideyim. O tişörtün üretilmesi için fabrikanın çalışması gerekir. Fabrikanın çalışabilmesi için elektriğe ihtiyaç var. Elektriğin üretilebilmesi için petrol ürünlerinin yanmasına ihtiyaç var. O zaman siz bir tişört için atmosfere X kadar, örnek veriyorum, karbondioksit veriyorsanız iki tişört için 2x kadar ne veriyorsunuz? Karbondioksit. Sizin karbondioksit miktarı, salınım miktarınız ne kadar fazlaysa karbon ayak iziniz de o kadar yüksektir demektir. Dolayısıyla bu da beraberinde gördüğünüz gibi hava kirliliğine, o da neyi getiriyor beraberinde arkadaşlar? Sera etkisi ve dolayısıyla küresel ısınmanın baş göstermesini getiriyor. Türkiye'nin toplam ekolojik ayak izinde en büyük payı %46 ile karbon ayak izi arkadaşlar oluşturuyor. Yani aslına bakılırsa ekolojik ayak izinin bir parçası da kimdir gördüğünüz gibi karbon ayak izimiz, öyle değil mi? %46 ile çok büyük bir kısmını bu oluşturuyor. Bunda fosil yakıt kullanımının payı da oldukça yüksek. Mesela gelişmiş ülkelere baktığımızda elektrik enerji elde etmek için fosil yakıt kullanımı yerine neye yöneliyor bu insanlar? Daha çok doğal kaynakları kullanıyorlar. Mesela rüzgar enerjisinden faydalanıyor. Mesela güneş enerjisinden faydalanıyor. Ama biz ülke olarak halen enerji elde etmek, elektrik elde etmek için fosil yakıtlarını kullanıyoruz. Mesela ne gibi? Kömür gibi. Kömürü yaktığımızda atmosfere ne salınıyor? Karbondioksit. Bu da karbon ayak izimizin büyümesine sebep oluyor. Kaynakların kullanımında bilinçli olmak ve yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmek Mesela rüzgar enerjisi yenilenebilir enerji kaynakları arasındadır arkadaşlar. Karbon ayak izini, su ayak izini küçültmek, dolayısıyla ekolojik ayak izini küçültmek için çok önemli faktörler arasında gösterilebilir. Yani demem o ki arkadaşlar, günlük hayatta biz kendi lüks tüketimimizden vazgeçtikçe bu hem ekolojik hem karbon hem de su ayak izini küçültmüş olacağız. Diğer taraftan örneğin geri dönüşüm. Mesela kağıt örnek veriyorum. Diyelim ki sınava hazırlanıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Kağıdın bir yüzünü kullanıyorsunuz, arka yüzünü kullanmıyorsunuz. Normalde sınav sürecinde belki 500 tane yaprak kağıt sana yeterli olacakken 2 top kağıt, yani 1000 tane yaprak kağıt sana yetmiş olacak. Bu yaprağın üretilebilmesi için, yani bu kağıdın üretilebilmesi için gerekli olan dolayısıyla ağaç, dolayısıyla tüketilen enerji, dolayısıyla tüketilen su miktarı da artmış oluyor. Bu senin hem ekolojik ayak izini hem karbon ayak izini hem de su ayak izini büyütmüş oluyor. Onun için bunlardan vazgeçmek, geri dönüşümlü kağıtlar belki kullanmak gerekiyor. Evet, bir diğer arkadaşlar doğal kaynaklar ve biyolojik çeşitliliğin korunması dediğimiz hadise. Doğa tarafından insanın kullanımına sunulan yeraltı ve yerüstü bulunan tüketilebilir ve tükenmez kaynaklara biz doğal kaynaklar adını veriyoruz. Doğal kaynakların ekosistem dengelerine uygun şekilde kullanılarak çeşitlilik ve üretkenliklerinin sürekliliğinin sağlanmasına sürdürülebilirlik adını veriyoruz. Yani doğa kendi kendini sürdürebiliyor mu dediğimiz hadise. Sanayileşmenin artması, nüfus artışı, kentleşme ve kirlenme doğal kaynakları olumsuz yönde etkilemekte. Kaynakların bilinçsiz kullanımı, orman yangınları, aşırı otlatmalar, sulak alanlarının kurutulması ve tarımsal faaliyetler gibi insan etkileri biyolojik çeşitliliğin giderek azalmasına sebep olmaktadır. Bakın arkadaşlar, biz doğal kaynakları temelde ikiye ayırıyoruz. Nedir bunlar? Tükenmeyen doğal kaynaklar, bir de tükenebilen doğal kaynaklar olmak üzere. Mesela önce tükenebilenler, petrol böyledir. Doğal gaz böyledir, kömür böyledir, madenler böyle. Mesela siz dağı yok ediyorsunuz, altını üstüne getiriyorsunuz mesela. Böyle bir durumda ne oluyor peki? Oradaki doğal kaynağı alıp kullanıyorsunuz. Gelecek nesiller ne yapacak peki? Bunlar tükenebilenler çünkü. Kömür de böyle, doğal gaz da böyle, petrol da böyle. Peki tükenmeyen doğal kaynaklar? Bunları da kendi arasında iki gruba ayırıyoruz. Bir daimi kaynaklar, iki yenilenebilir kaynaklar olmak üzere. Mesela rüzgar daimi kaynaklar arasında. Yani senin rüzgarı oluşturman için bir şey yapman gerekmiyor.
Güneş daimi kaynaklar, su daimi kaynaklar, dalga mesela daimi kaynaklar arasında. Bir de yenilenebilir kaynaklar var. Nedir onlar? Jeotermal mesela, orman, mesela toprak ve hava, bunlar arasında gösterilebilir arkadaşlar. Evet dostlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Daha doğrusu kampımızın sonuna geldik. Gün sonu ödevinizi de vereyim. Biyotik Yayınları TYT Biyoloji Soru Bankası sayfa 241 ile 256 arasındaki 8 testi çözebilirsiniz arkadaşlar. Evet, yeni bir ders veya yeni bir etüt saatinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.